Arkadaşlar bugün sizinle tavşan rap Türkçe dublaj denemeye kurban olan tavşanların gerçeklerini izleyeceğiz. Ama çok şey yani nasıl diyeyim, çok üzücü bir şey yani 3 dakikalık 4 dakikaya yakın bir şey. <sighs> Keşke böyle bir şey yapmasalardı. Şimdi başlayalım. Video like atıp kanala abone olun. Başladık.
Şimdi mi yapmamı istiyorsun? Öyle mi? Vay, aynı filmlerdeki gibi. Ha, evet tamam. Benim adım Ralph. Ben bir tavşanım gördüğünüz gibi. Sağ gözüm görmüyor. Sağ kulağım da. Ama kulağım çınlıyor. Çok rahatsız edici değil mi?
Evet.
Evet. Tüylerim tıraş edildi ve kimyasal madde vücudumdan aşağı döküldü. Kötü bir durum ama çok da dert değil. Yani nefes aldığımda ya da hareket ettiğimde canım yanıyor. Ama sorun değil. Ben alışığım. Ay evet, ah acıtıyor. Deneyler. Ama günün sonunda sorun yok. Sonuçta insanlar için yapıyoruz değil mi bunu? Onlar bizden daha üstün hayvanlar.
Ya çok yazık ya.
Uzaya bile çıktılar. Hiç uzay gemisi üzerinde bir tavşan gördünüz mü? Sanmam. Demem o ki ben bir uzay tavşanı değilim. Deneyim. Babam denekti, annem denekti, çocuklarım denek, hepsi denek ve hepsi görevini yaparken öldü. Benim olacağım gibi. Oh, sorun yok. Bunu yapmak için hayata geldik. Bu biz tavşanları mutlu ediyor. Gerçekten de böyle.
Ne yapacağız ya? Çok çok yani çok üzücü ya.
Evet. Doğru. Ha, evet, çalışmaya dönmem gerek. Şimdi başlıyoruz. Tamam, biliyorum kötü görünüyor ama bana göre ben işimi yapıyorum. Eğer bir insan bile güvenli bir ruj, bir deodorant, bir veya sen? He, sadece beni çekiyor ve belgesel gibi bir şey yapmaya çalışıyor. Bizi kurtarmasını ister. Bunu editleyip çıkarabilirsiniz değil mi? Evet, şimdi hadi bakalım. Aa, başlıyor.
Hayır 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 hayır.
Ah be, yazık vallahi yazık ya.
Evet, sadece söylemek isterim Pardon efendim, yanlış yere bakıyorsunuz. Arkanızı dönün lütfen. Oh, pardon, pardon, çok özür diliyorum, yanlış yere doğru dönmüşüm. Ama bunun sebebi diğer gözümü kaybetmem olmalı galiba. Bir gözümü daha kaybettim. Diğer de kayboldu. Şu an tamamen körüm ve belim de sakatlanmış halde şu an. Ne yapacağımı bilmiyorum. Tabii yaşadığım yere kadar gider artık.
Bak, çok yazık vallahi ya. Bir şey değil mi? Çok yazık. Ben bunu araştırayım arkadaşlar. Arkadaşlar bu tavşanlar nedeni için bunları hemen araştırayım. Hemen sizin için. Yazdık. Bakalım ne diyecek. Şunu bir kapatalım. Şimdi diyor ki tavşanların deney hayvanı olarak seçilmesinin nedeni tavşanlar uysal, temiz ve sessiz bir hayvandır. Aynı cins kilo kaybı ile seyreder. Büyük salgınlar yapar. Gaita muayenesi ile tanı konur. Tedavi için 15 gün. Bence çok yazık bir şey. Bu tavşanlar neden denek için hemen söyleyeyim. Yani deodorant, parfüm gibi şeyler için kullanılıyor. Yani denek için ne güzel kokması için falan filan yapılıyor artık. Yani çok üzücü bir şey gibi düşünüyorum ben. Başka şeyleri izleyelim mi? İstiyorsanız izleyelim. Son olarak bir şey daha izleyeceğiz ama bu da kısacık bir şey olsun bu. Şimdi
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu hafta Save Ralph isimli tavşan videosu gündeme bomba gibi düştü. Videoda Ralph isimli bir deney tavşanı kozmetik
ben bunu şey kapatayım şimdi telif falan yerim. Yok, izlemeyin. Birisi videoyu çekmiş zaten. Ben onun videosunu çekmek için ondan izin almalıyım. Bilişim dersinde öğrendim.
22 saat önce çekmiş bu videoyu. 3 gün önce bu. Ben çok yazık bir şey oldu ya. Vallahi. Herkes bunun videosunu çekmiş, gördünüz mü? Herkes yani bütün herkes bunun şeylerini videosunu çekiyor, gördünüz mü? Vallahi çok kötü. Neyse ben azıcık daha üzülmeyin diye video kapatayım. Lütfen like atıp kanala abone olun. Diğer videolarımı izlemeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.